Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir Bey.
Buyurunuz. Sizden de bu konuda düşüncelerinizi alalım inşallah.
Teşekkürler, sağ olun, Allah razı olsun. Tabii bu bölümü Risale-i Nur'dan ilk okuduğumda aklıma hemen farklı farklı bazı psikoterapi metotları geldi. Belki mesleğimiz gereği öyle aklıma hemen geldi. Bazı manevi bakım metotları geldi ama incelediğimiz zaman hakikaten Üstad burada yani bugün bile kullanılan, tedavide geçici olan metotlar kullanıyor. Yani ilk bölümde dediği gibi çaresi olan sıkıntılarımıza diyor, hani tembellik etmemeliyiz, ümitsizliğe kapılmamalıyız. Çünkü çaresi var diyor. Yani bir çözümü varsa, bir tedavisi varsa harekete geçmemiz gerektiğini Üstad burada ifade ediyor. Yani kalk diyor, bu sendeki olan sıkıntının, problemin, bağımlılığın bir çaresi var. Çaresine ama ulaşmak için de fiili dua, yani kavli dua, fiili dua gibi. Fiili dua olarak da bir şeyler yapman gerekiyor. Sadece kavli dua değil, harekete geçmen gerekiyor. Bu da tabii ki sünnetullah kanunları içerisinde olmalı. Cenab-ı Allah'ın bizlere koyduğu, sunduğu kanunlar içerisinde bir çözüme ulaşmak için gayret et veyahut işte vesilelere sarıl. Sarıldığın zaman işte bu çaresi olan sıkıntıyı çözebilirsin gibi böyle bir mesaj aldım bir şekilde. Yani böyle anladım bu bölümü. Yani çözmemiz gerekir diyor çaresi varsa ki Cenab-ı Allah demin de hocalarımız beyan etti. Ayetlerde farklı yerlerde kimseye kesinlikle kaldıramayacağı bir yükü vermediğini söylüyor. Bu da garantidir yani. Bunu çünkü Cenab-ı Allah söylüyor. Yani evet sana bir sıkıntı verdiysem bu çareyi de sen de ara. Çaresi olan bir sıkıntının araması artık sana düşer. Çünkü bir problem geldiyse onun bir çözümü vardır. Çünkü sana hiçbir şekilde adaletli olduğum için kaldıramayacağın, çözemeyeceğin bir sıkıntı vermem diyor Cenab-ı Allah. Ya bu gerçekten hani insanı rahatlatıyor, pozitif baktırıyor, depresyona girmekten kurtarıyor. Aynı şekilde de ama bazı meseleler vardır ki bu da psikoterapide yine sıkça rastlanan bir meseledir. Çaresi yok. Çaresi olmayan meselelerde de boşu boşuna sabırsızlaşmaya gerek yok diyor. Mesela genelde bazı vesvese durumlarında böyle oluyor. Hani olmamış bir şeye, henüz olmamış bir şeyi kafanıza senaryo olarak taktığınız zaman, vesvese yaptığınız zaman üstadın başka yerlerde de bahsettiği gibi sabır kuvvetini boşu boşuna yaymış oluyorsunuz. Gerek yok, olmamış çünkü. Çaresi var mı? Olmamış bir şeyin henüz abi ki çaresi yok. Çünkü olmamış. Telaşa girmeyin diyor yani bir şekilde. Üzülmeye gerek yok diyor bir şekilde. Yani üzüntüye kapılmaya gerek yok diyor. Böyle durumlarda kabullenmek gerekir. Örneğin mesela Misal olarak ilk akla gelen, herhalde hepimizin aklına gelen ölüm. Ölümü değiştiremiyoruz. Bir yakınımız, bir sevdiğimiz vefat ettiği zaman bunu değiştirme imkanımız yok. Çaresi yok ölümün. Ne yapacağız? Kabulleneceğiz. Hayatı devam ettireceğiz. Hayatı durduramayız. Bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Aynısı mesela geçmişte yaşadığımız bazı travmatik olaylar. Değiştiremeyiz bu. Hani geriye bir zaman makinesi yok filmlerde olduğu gibi. Geriye gidemiyoruz, değiştiremiyoruz. Çaresi geçmişte değil, çaresi şu an var. O sıkıntıyı çözme imkanı var. Yani bu nedenle bazı şeyleri kabullenmemiz gerekir devam yaşayabilmek için. Yoksa hayatı kendi kendimize zehir ederiz. Yani buna toplamda baktığım zaman bugün yani kullanılan genel olarak psikoterapi metotları bunlar. Manevi bakım metotları bunlar. Manevi bakımda da bunlar aynen bu şekilde ne yapılır? Yani insanın bakış açısı değiştirilir. Üstadın zaten bakış açısı her zaman pozitif, müspet. Hani güzel gören güzel düşünür diyor. Ve aynı şekilde de güzel düşünen de hayattan lezzet alır diyor. İşte o lezzet meselesi. Ama aynı mesele aynı zamanda da o hani bakış açısını üstad değiştirirken bu bölümde de var. Hani sanki manayı ismiden manayı harfe çeviriyor. Yani evet bir problem var, bir çare var ama bir farklı bir bak bu çareye sen. Çözülebilecek bir çare mi? Evet öyleyse o zaman harekete geç. Cenab-ı Allah sana onun sonuçlarını da sunmuş. Tedavisini de sunmuş. Çözülmeyecek bir şeyse sabret. Bir şekilde bunu yani telaşa girmene gerek yok, üzüntüye girmene gerek yok. Kabullen bir şekilde. Yani burada bakış açısını üstad değiştirmiş oluyor. Ve burada hani şu da akla gelebilir. Hani bir şekilde baktığımız zaman evet çareyi arayacağız. Çareyi aramak demin de söz konusu geçti. Hani bir hakikat varsa, çözümü aramamız gerekiyorsa bu hakikat kimin elinde olursa olsun o reddedilmez. Almaya çalışmamız lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü var. Hani ilim hadisinde geçer. İlim müminin yitik malıdır. Nerede bulursa alır. Hani gideceksin, alacaksın. Kimin elinde olduğu bu hakikatin önemi yok. O hakikat çünkü hakikattır. Yani bazen bir hakikat fani ve fena bir adamın elinde olabiliyor. Onu almamız lazım. İlim bir şekilde Müslümanın yitik malıdır. İlim ise maluma tabidir diyor Üstad, Kader Risalesi'nde geçiyor. Yanılmıyorsam. Aynı şekilde o zaman o malum da bir şekilde malum o zaman araştırmak gerekiyor o ilime, o çareye, o çözüme ulaşabilmek için. Allah'ın kanunları, kuralları, hani demin bahsettik sünnetullah içerisinde onu bulmak gerekir ki hani onlar da bize bir şekilde kendi lisanlarıyla sürekli mütemadiyen Allah'tan bahsediyor. Allah'ı tanıttırıyor. O çareyi bulmak gerekir. Onun için de çaba göstermek gerekir diye bu parçayı okuduğum zaman hocam aklıma gelenler bunlardı. Yani daha fazla biraz psikoterapi yönüyle ve manevi bakım yönüyle bakmaya çalıştım.
Son konuşmacımız Cemil Şahinöz hocamda. Evet, buyur hocam.
Evet hocam, sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani olay biraz da psikolojik olarak düşündüğümüzde hani diplerde yaşamak veya en üst noktalarda uçmak gibi bir ifadeler de kullanılıyor günümüzde.
Evet.
Yani bu açılardan da birkaç söz söyleyebilirseniz seviniriz inşallah.
Tabii, tabii ki seve seve. Ya öncelikle hani buradaki tabii ki hemen gözümüze çarpan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi ameller niyetlere göredir.
Buyurun.
Yani bir amelin büyük veyahut küçük olması bizim psikolojik olarak düşündüğümüz zaman bilinçaltımızdaki o sübjektif değerlendirme değil, aslında niyettir, kalptir, ihlastır. Onu da tabii ki sadece Cenab-ı Allah biliyor. Hangi amelimizin, hangi davranışımızın, hangi hareketimizin, amelimizin bir şekilde daha hayırlı olduğunu, daha büyük veya daha küçük, yani tırnak içerisinde söyleyeyim olduğunu biz bilemeyiz zaten. Biz değerlendiremeyiz bunu. Sadece Cenab-ı Allah değerlendirebilir. Belki mesela bizim çok büyük bir iş yaptığımızı zannettiğimiz, yani kendi dediğim gibi subjektif bakış açımızdan büyük diye gördüğümüz hareketlerimiz değil, hiç belki hiç böyle önemsemediğimiz, küçük olarak gördüğümüz davranışlarımız Allah'ın rızasını kazandırıp belki de cenneti vesile verebilir. Yani bunu bilmiyoruz. Hani misallerde var, rivayetlerde çok geçer. İşte sokakta aç bir veyahut susuz bir hayvan görüp ona su vermek gibi kediye köpeğe veyahut işte bir çocuğun kafasını okşamak gibi veyahut işte en keskin, en sağlam yol olan ihlas ile aslında yaptığımız bütün hareketler belki biz hani küçük görsek bile onlar Cenab-ı Allah katından ne kadar büyük olduğunu, ne kadar hayra vesile olduğunu bilemiyoruz. Bazen oluyor ki ya küçük bir kelime söylüyorsunuz, bir söz söylüyorsunuz, iyi bir söz söylüyorsunuz, birisini motive ediyorsunuz. Bakıyorsunuz ki hayırlara vesile oluyor. Çünkü hayatı boyunca diyelim ki hep eleştiri almış, hep işte hor görünmüş, hep aşağılanmış, sen beceremezsin, sen yapamazsın denilen bir insana siz destek oluyorsunuz, motive veriyorsunuz. Belki sizin orada söylediğiniz küçük bir söz, hani siz farkında bile değilsiniz ama o kişiye o kadar motivasyon veriyor ki gidip hayırlı işler yapıyor belki ve diyecektir ki o küçük söz, hani bizim belki hatırlamadığımız küçük söz ona vesile oldu diyebilir. Hani Lokman Hekim'e sormuşlar hastalarımıza ne verelim diye. Lokman Hekim de demiş ya, acı söz vermeyin de ne verirseniz verin. Hani orada güzel bir söz, tatlı bir söz, bizim unuttuğumuz, hiç belki dikkat etmediğimiz güzel bir söz çok büyük hayırlara vesile olabiliyor. Tersi de mümkün. Hani azarladığımız zaman birisini, belki hani o dünya, o insanın psikolojik ruh dünyasını bilmiyoruz. Yani kendimiz için belki küçük bir eleştiri ama onu söylediğimiz zaman karşıda nasıl bir etki yapıyor? Hazreti Mevlana der ya hani senin söylediğin söz önemli değildir, karşıdakinin anladığı önemlidir. Senin söylediğin söz karşıdakinin anladığı kadarıyla onun için. Küçük bir şey söyledik zannederiz. Halbuki büyük bir kötü, menfi, negatif bir şeye vesile olabilir. Yani tersi de olabiliyor. Camide işte küçük bir çocuğu azarladınız diyelim. Ehemmiyetsiz gördünüz. Belki kendinize dediniz ki işte ya benim için bu çok stresli bir gündü. Onun için kızdım, kızmak istemiyordum belki dediniz. Ama bu olay çok kötü neticeler de verebilir. Hem kızan için işte, çünkü küçük zannettiğiniz bir olay sizi çok kötü yerlere getirebilir. Hem de çocuk için, yani belki orada yaşadığı bir olay veyahut olaylar zinciri onu daha kötü şeylere de götürebilir. Onun için yani bir şekilde Müslüman aslında her ameline dikkat etmesi lazım gibi bir mana anladım ben bu kısa parçada. İşte bazen de sorumluluklarımızla ilgili, mesuliyetle ilgili bir şeyler de değişebiliyor. Bazen insan öyle bir sorumluluk sahibidir ki onun yaptığı hareket, hani aynı hareketi diyelim ki ben yapsam belki küçük olacak ama o sorumlulukta, o mesuliyette olduğu için onun için büyük olacak, büyük neticeler verebilecek. Onun için aslında biz kendi bakış açımızla küçük veya büyük diye bir şeyi değerlendirmek yerine aslında her hareketimizi ihlasla, samimi olarak yapmak gerekir diye düşünüyorum. Bundan dolayı da her hareketimizi azami dikkat etmemiz gerekir diye bir mana çıkıyor sanki hocam bu üstadın paragraflarından.